Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk futbolunu ve gündemdeki meseleleri yakından ilgilendiren, çok ama çok önemli olduğunu düşündüğüm konularla ilgili edindiğim bilgileri aktaracağım. Tabii bunlarla ilgili küçük yorumlarım da olacak. Bir kere şunu söyleyeyim. Dört büyük kulübün futbol şubelerinin yaptığı harcama bu hafta itibariyle yirmi nokta yedi milyar Türk lirasına ulaşmış. Bu devasa bir rakam. Aynı zamanda bu rakamın çok önemli bir bölümü de iki bin on ile iki bin yirmi iki yılları arasındaki transfer harcamalarından kaynaklanıyor. Yani bu çok net bir biçimde hepimizin, çoğu kişinin afaki bir biçimde söyledi ama çok net bir biçimde e, bir su götürmez gerçek olarak ortada duran bir sorunu, futbolun iyi yönetilmediği e, şeklinde ortaya çıkan sorunu gösteriyor bize. Futbol iyi yönetilmiyor. İyi yönetilseydi bu kadar büyük borç oranları olmazdı ya da bu borçların karşılığını e, bulabileceğiniz sportif başarılar olurdu. Zaten bir spor kulübünün temel üretim biçimi sportif başarıdır. Eğer sportif başarı elde edemeyip fahiş fiyatlarla transferler yapıyorsanız batmaya mecbursunuz. İşte bu bataktan kurtulmanın tek yolu Atletico Madrid ve Porto çok iyi örnek ama özellikle iki bin on bir yılından bu yana İspanyol kulübü Atletico Madrid çok iyi bir örnek. Onları takip etmek. Bir kere doğru bir teknik direktörle çalışacaksınız. Anlayışınız düzgün olacak ve bu teknik direktörle istikrarlı uzun erimde çalışma imkanı bulacaksınız. Simeone'yi aldı Atletico Madrid, ne yaptı? iki bin on birden iki bin yirmi ikiye gelene kadar iki tane Avrupa Ligi şampiyonluğu kazandı. iki tane La Liga şampiyonluğu kazandı ki Real Madrid ve Barcelona gibi kendisinden bütçe olarak üç kat büyük takımları geride bırakarak bunu yaptı. Copa del şampiyonlukları, İspanya Süper Kupası, Avrupa Süper Kupası, iki tane Şampiyonlar Ligi finali ve Real Madrid'e Barcelona'ya karşı elde edilen zaferler, sayısız başarı elde etti. Bunun karşılığında ne oldu? iki bin on birde Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ile hemen hemen aynı takım bütçesine sahip olan Atletico Madrid'in bugünkü bütçesi yedi yüz milyon euro ile ölçülüyor. Ne demek bu? İşte bu demek. Yani bir kere istikrarlı olacaksınız, doğru bir yönetim anlayışına sahip olacaksınız. E, kişisel kazançtan çok kulübün menfaatlerini ön planda tutan bir anlayışla hareket edeceksiniz. İstikrarlı bir biçimde aynı teknik direktörle başarıya kanalize olmuş bir çalışma programı etrafında birleşeceksiniz. Sportif başarı elde edip para kazanacaksınız. Şimdi Atletico Madrid'in geldiği durum bizim kulüplerimiz açısından çok esaslı bir örnek. O yüzden bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Beşiktaş'la ilgili iki meseleden bahsedeceğim. Bir tanesi Beşiktaş'ın sert bir deklarasyonla isim vermeden bahsettiği olay. Nedir bu olay? Beşiktaş'ın deplasmanda Giresunspor'la yaptığı ve bir sıfır kazandığı maçta Giresunspor'un son saniyelerde bulduğu gol V A R kararıyla iptal edildi. Bunun üzerine Beşiktaş'ın açıklamasına istinaden söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nda görevli olan bir yönetici Bazı sözler etmiş ve sabotaj var ifadesini kullanmış. Beşiktaş diyor ki ismi bizde saklı olan yöneticiyle ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu gerekeni yapsın. Bu yöneticinin kim olduğunu öğrendim ve sizlere açıklıyorum. Yöneticinin ismi Müslüm Özmen. Süper Lig kulüplerinden sorumlu. Aynı zamanda Merkez Hakem Kurulu Başkanı Sabri Çelik'le çok iyi ilişkilere sahip ve icra kurulu üyesi. Köken olarak Gaziantep'li. Ne demiş peki Müslüm Özmen? Demiş ki Beşiktaş Giresunspor maçından sonra Giresunspor'un kinayeli bazı açıklamaları oldu ya da yöneticilerin. Aynı şey Ümraniye'den de geldi, Ümraniye Spor'dan da geldi. Bizim maçlarımızda VAR istemiyoruz, VAR kaldırılsın dedi. Tabii e, sistemkar bir açıklama bu. Kinayeli bir açıklama. Böyle bir şey söz konusu olamaz ama VAR bizim hiç lehimize işlemiyor demek istiyorlar. Bunun üzerine Türkiye Futbol Federasyonu yöneticisi Müslüm Özmen demiş ki VAR hakemleri sabote ediyor. Lütfen buna çeki düzen verin ve bir inceleme yapın, soruşturma başlatılsın demiş. Sabri Çelik de yaptığı konuşmada Beşiktaş işte Müslüm Özmen'i kastederek bu yöneticinin böyle konuşmaya hakkı yok. Herkesin kabul ettiği gibi haklı bir biçimde iptal edilen VAR kararıyla iptal edilen gol üzerine böyle bir spekülasyon yapıyor ve tarafgir bir tutum takınıyorsa eğer bir Türkiye Futbol Federasyonu yöneticisi o görevde kalmamalı diyor. Bu iş nasıl çözülür? Bu iş e, bu açıklamada e, Müslüm Özmen'in yaptığı davranışta, sergilediği tutumda unutularak çözülür. Bu işin arkasında bir yaptırım, Beşiktaş'ın lehine ya da aleyhine olabilecek herhangi bir şey çıkmaz. Ama bu tartışmalar sürüp gidecek. Çünkü çok ciddi bir hakem yönetimi sorunu var. E, lehine hatalar verilen kulüpler bile e, ses çıkartıyorsa, lehine hata, hatalar yapılan kulüpler bile bizim aleyhimize hata yapıldı deniyorsa burada çok ciddi bir sorun var demektir. Türk futbolunun temel problemi bu. Hakem performansı ve e, futbol futbol kulüplerinin de e, kötü olan hakem performanslarını, hatta bazı hakemlerin bundan önceki sezonlarda art niyetli davrandığı düşüncesindeyim ki defalarca değişik videolarımda paylaştım. İşte bu art niyetli e, tutumun Türkiye'deki bütün kulüpler tarafından istisnasız e, kendine göre yorumlanması ve bir kamuoyu oluşturma çalışmasıyla birlikte ele alınması. Kendi taraftarına böyle anlatıyor kulüpler. Dolayısıyla bu anlayış terk edilmediği sürece bu hakem tartışmaları da e, yöneticilerin söyledikleri de Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerin tutumları da tartışılmaya devam edilecek. Bu sorun böyle çözülmez. Çok net bir biçimde bunu gördüm. Şenol Güneş eğer Valérien Ismail başarılı olamaz da görevden alınırsa Beşiktaş'ın teknik direktörü olur mu yeniden? Ya da Abdullah Avcı ile işler şu an itibariyle iyi gitmiyor gözüküyor. Bu çok daha realist bir biçimde Trabzonspor'un önüne gelir ve Abdullah Avcı'yla sonuçlar endeksli bir biçimde yollar ayrılırsa Trabzonspor'un gündemine gelir mi Şenol Güneş? Bence Şenol Güneş Trabzonspor'a daha yakın şu an itibariyle. Neden? Çünkü zaten Valérien Ismail gelmeden önce Beşiktaş'ın gündemindeydi Şenol Güneş ve Şenol Hoca'nın Beşiktaş'ta yeniden çalışmaya çok sıcak baktığını biliyorum. Ama Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi bir sportif direktörlük kurumu oluşturdu. Artık teknik direktörü de ve futbolcu transferlerini de sportif direktör belirleyecek. Geniş bir inisiyatif alanı olacak bizim sportif direktörümüzün dedi. Ceyhun Kazancı'yı başına getirdi. Ceyhun Kazancı da Şenol Güneş'le çalışmak istemedi. Çünkü Şenol Güneş gelirse sportif direktörlük kurumu işlemez. Şenol Güneş tek elden bir yönetim ister. Dolayısıyla Ceyhun Kazancı'nın görevde kalması ya da atanmışsa bile o görevde devam etmesi mümkün değildi. O yüzden Ceyhun Kazancı Şenol Güneş'in gelmesini istemedi. Gitti Valérien İsmail'le anlaştı. Yakın zamana kadar da Valérien Ismail tercihinin çok doğru olduğunu düşünüyordu. Ama bugün bir itirafta bulunmuş. Bunu bir değil birden fazla insandan teyit ettiğim için bu kadar açık sözlerle, kesin ifadelerle sizlerle paylaşıyorum. Ceyhun Kazancı da Valérien İsmail'in performansından memnun değil. Valérien İsmail'i eleştirenler ne diyordu? Şunu söylüyorlardı. Valérien Ismail Beşiktaş standardında bir teknik direktör değil. Bilgi ve birikim açısından. Oyuncular üzerinde otorite kurmakta zorlanıyor. Oyuna müdahale konusunda yetersiz. Bu deneyime sahip değil. Dolayısıyla Beşiktaş'ın teknik direktörü değil diyorlardı. Ee, işte başta katılmadığı bu eleştirilere Ceyhun Kazancı'nın, Beşiktaş Sportif Direktörü'nün bugün katıldığını ve Valérien İsmail'i tercih etmekle hata yaptığını ve pişman olduğunu öğrendim. Ama Şenol Güneş'in de eğer sportif direktörlük kurumu bu şekilde devam ediyorsa Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta göreve gelmesi muhtemel değil. E, muhtemelen e, eğer Abdullah Avcı ile sözleşme yeniledi Trabzonspor iki bin yirmi beş yılına kadar bildiğim kadarıyla, e, eğer işler iyi gitmezse, bir ayrılık söz konusu olursa Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Şenol Güneş olacak. Bu da Beşiktaş'la ilgili vereceğim ikinci bilgi. Kerem Aktürkoğlu bu performansına rağmen Atletico Madrid'e transfer olur mu? Atletico Madrid'in gündeminde mi? Hayır, Atletico Madrid'in gündeminde değil. Övünmek için söylemiyorum ama işte İspanya'da yaşadığım dönemlerde de çok iyi ilişkiler geliştirmiştim Atletico Madrid kulübüyle. Oradan iyi bilgi aldığımı düşünüyorum. Bir kere hiçbir şekilde Atletico Madrid'li yetkililer bunu doğrulamadılar. E, realiteye baktığımızda Kerem'in e, Atletico Madrid'de, bırakın Atletico Madrid gibi Şampiyonlar Ligi ayarında bir takımda oynamayı, e, bugün vasat herhangi bir takımda bile oynayacak performansı yok. E, Galatasaray'da on birde oynatılması hata ki bu hafta Kayserispor maçında yedek kulübesinde olacak. E, realiteden çıktım. E, bir başka somut açıklamaya bakıyorum. O da Kerem'e en yakın isimlerden bir tanesi, temsilcisi avukat Erkut Söğüt'ten geldi. Kendisiyle konuştum. Kesinlikle bu doğru değil. Atletico Madrid'de ya da bir başka kulüple ne anlaşmamız var ne de görüşmemiz var dedi. Kerem meselesi de böyle. Yunus Akgün'le ilgili son durum nedir? Yunus Akgün'le E, sözleşme yenileme çalışmaları başladı. Devam ediyor. Herhangi bir gelişme yok. Sözleşme süresinin ne kadar olacağı, Yunus Akgün'le ilgili sözleşmede bir çıkış maddesinin olup olmayacağı, Yunus Akgün'ün yeni sözleşmeye göre Galatasaray'dan ne kadar para kazanacağı da netleşmedi. Temsilcisi Necdet Ergezen'le bu meseleler müzakere ediliyor. Ben Yunus Akgün'le bir şekilde e, onun da çıkarları doğrultusunda olacak bir e, formatta sözleşme imzalanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir önceki ya da daha önceki videomda söylemiştim. Yunus Akgün belki üretken bir oyuncu olarak gözükmüyor ama istatistikleri çok iyi. Bence ön bölgede oyun disiplinine sadık bir anlayışla Galatasaray'da on birde olmayı hak eden bir futbolcu, her ne kadar eleştiriliyor olsa da. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yunus Akgün'le yeni sözleşme yapılacak. Muhtemelen uzun erimde bir sözleşme alacak. Yani üç yıllık yeni sözleşme olabilir. İşte ücretinin on beş milyon T L'ye yükseltileceğinden, yükseltileceğinden bahsediliyor ama şu an itibariyle ücret konusunda karar verilmiş değil. Sözleşme süresi de buna dahil. Ben sadece edindiğim bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Ee, ve Yunus Akgün'ün de e, bu çerçeveden baktığımızda, anlattığım çerçeveden baktığımızda yeni sözleşme almayı hak ettiğini düşünüyorum. Ee, Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray Kayserispor maçında Mata'yla e, sol bekte Kazımcan'la oynayacak ve Rashica'nın da on birde olacağını düşünüyorum. Kerem yedek kulübesinde olacak. Ben e, Yunus Akgün'ün e, kesilmeyeceğini düşünüyorum. Forvet'te ise Bafetimbi Gomis'in yerine Icardi olacak. Bakalım Icardi kendisinden beklenen bitirici özellikleri gösteren bir performans sergileyecek mi? Galatasaray'ın buna fazlasıyla ihtiyacı var. Icardi'nin de bunu yapmaya ihtiyacı var bence. Bakalım ihtiyaçlar çakışacak mı? Bu arada e, Birleşik Arap Emirlikleri Kulübü Al Tavon'un Gomis'e yılda bir buçuk milyon euro net ücret üzerinden teklif verdiğinden bahsedildi ama bu doğrulanmıyor. Ne Arap kulübü doğruluyor bunu, ne Galatasaray kaynakları ne de Gomis. E, Gomis e, bu sezonu da bence Galatasaray'da geçirecek ama Seferovic ile ilgili aynı şeyi söyleyemem. Seferovic devre arasında ki uzun sürecek bir devre arası transfer dönemi olacak. Muhtemeldir ki Galatasaray'dan ayrılacak. Bence ayrılması da gerekiyor. Bu futbolcu kadrosu içerisinde bu performansla e, Seferovic'in süre alabileceğini sanmıyorum. Şimdi sizlere veda ediyorum. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.